Arkadaşlar herkese merhabalar diliyorum. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Python ile veri analizi eğitimimize kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz. Artık bir alan üzerinde hipotez testleriyle ilgili sizlere anlatmış olduğum anlamlılık düzeyi yani alfa yapısının dağılım üzerinde nasıl bir şekilde olduğunu öğrenmiş olduk. Şöyle hatta isterseniz çizelim, tekrardan bir hatırlayalım. Bir normal dağılım varsayımı altında ilerlediğimizde bu noktalara belirlediğimiz sınırların dışarısında kalan yani H0'ın reddedebileceği alanı bize söyleyen ve bunların toplamının alfa olduğu yani iki tarafa da alfa bölü 2 olarak yazdığımız yapının anlamlılık düzeyi yapısı olduğunu öğrendik. Peki dağılım üzerinde hatta şuraya da şöyle yazalım. H0 red, H0 red şeklinde. Bu yapının dağılım üzerinde iki farklı alanda olmasının da bazı nedenleri var ve bu da her zaman bu şekilde olmuyor. Bu yapılara biz arkadaşlar tek veya çift kuyruk yapısı diyoruz. Şöyle yazalım. Tek veya çift kuyruk yapısı diyoruz. Peki bu yapının mantığı nedir? Neden çift kuyruk? Neden tek kuyruk? Bunlar nasıl gösterilir? İsterseniz biraz da onlara bakalım. Şimdi biraz aşağı inelim arkadaşlar. Şimdi sizlere hatırlarsanız Z-score videosu çekmiştim. Verilerimizi biz ne işlem yapıyorduk? Bir Z-score'a çevirip aslında dağılımın standart bir normal dağılıma çevirme işlemini gerçekleştiriyorduk. Ve örneğin bir dağılım yapısında standart normal dağılıma çevirdiğimizde ortalamasının 0 olduğunu biliyorduk. Ve örnek olarak bize belli bir değerden büyük veya küçük olma olasılığını soruyordu. Biz de ona göre bir çizgi çiziyorduk ve buraya tekabül eden Z-score yapısını hesaplıyorduk. Ve ister bu taraf, ister bu taraf veya isterse bu taraf olacak şekilde bir alan hesabı yapıyorduk. İşte bu Z-score yapısından yola çıkarsak arkadaşlar, alfa dediğimiz o anlamlılık seviyesi de yine bu Z-score yapısında görmüş olduğunuz gibi aslında bizlere çizilen bir alan yapısıdır. Yani buralarda da aslında bir Z değeri mevcut. Eğer standart normal dağılımdan bahsediyorsak tabii ki. Bu noktada da bizler belirli alanların olasılıklarını hesaplıyorduk. İşte bu yapıların çift taraflı olmasının bir nedeni hipotez yapısının arkadaşlar H0 Ortalama sıfıra eşit ve H1 ifadesinde ortalamanın sıfırdan farklı olduğu durum yapısında. Eğer bir eşitsizlik varsa hipotez yapısında, yani büyüktür küçüktür değil, sadece eşit değildir yapısı mevcutsa H1 hipotezimizde bu yapılara arkadaşlar biz çift kuyruk yapısı diyoruz. Çift kuyruk yapıları alan içerisinde her iki simetrik yapısı olduğu için şöyle ortalamayı da çizdiğimizde her iki alan içerisinde de gerçekleşmesi için, yani sonuçta hem sol tarafta da örneğin z değerinin işte 4 değerini aldığını varsayalım. Eksi 4 değeri de buradaki 4 değeri de aslında birim bazlı aynı çizgileri ifade eder. Bu yüzden biz H0'ı reddedebileceğimiz bölgeleri o yüzden iki tarafa da bölerek her iki taraftan da H0'ın reddedilebileceği alanları biz kullanıyoruz. Burada dikkat etmeniz gereken nokta, eğer kurmuş olduğunuz hipotez yapısı buradaki gibi herhangi bir sayıya eşitsizlik noktası varsa, yani iddia şu olmayacak. İşte bu değerden büyüktür, bu değerden küçüktür tarzı bir iddia olmayacak. Sadece bu değerden farklıdır diye bir iddia varsa bu durumda arkadaşlar her iki tarafta da alfa bölü 2 olmak üzere ve toplamda da alfa olan çift kuyruk yapısı şeklinde çizilecek arkadaşlar. Peki hipotez yapısı herhangi bir eşitlikten değil de herhangi bir değer yapısının üzerinde veya altında şeklinde bir iddia varsa nasıl olacak? İşte bu yapılara da arkadaşlar tek kuyruk yapısı diyoruz. Bu tarz hipotezler örneğin H0 mü eşittir 180 ve birisi bu iddia yapısında ortalamanın 180'den farklı olduğunu değil de 180'den büyük veya küçük olduğunu iddia ediyorsa, örneğin 180'den küçük, burada da tam tersi olan H0 mü eşittir 180, kişinin iddiası yani araştırmacının iddiası, bu arada şunlar H1 olacak, özür diliyorum. Mü değerinin 180'den büyük olduğunu bizlere iddia ediyorsa, bu durumda buradaki alfa bölü 2 yapısı, yani çift kuyrukta olan iki tane alfa bölü 2 yapısı tek bir kuyruk tarafına geçer.
Bu durumda ise arkadaşlar dağılım yapısını çizmeye çalıştığımızda ortalamanın 180 olduğunu bizlere H0 hipotezi söylüyor ve buranın küçük, yani 180'den küçük olan tarafla ilgileneceğimizi de aslında kişinin iddiası bize söylüyor. Ve bu noktada çizeceğimiz bir güven yapısı buranın sol tarafında, yani 180'den daha küçük olan alanın dışında kalan, yani uç değerinde kalan bir güven yapısından bahsediyoruz. Buradaki veriler, eğer biz kendimize güven sınırını çizdiysek işte bu noktada da buranın sağ tarafıyla ilgilenmiyoruz. Sağ tarafıyla ilgilenmediğimiz için bu noktadaki gibi sağ tarafına düşen alfa bölü 2, yani güven yapısı bizim için herhangi bir önemi yok. Bizim için iddia yapısı 180'den küçük olan taraf. Bu yüzden de buranın sol tarafı direkt olarak alfa değerine tekabül ediyor. Eğer bunun tam tersi, eğer 180'den büyük olduğu iddia edilirse de bu durumda geldik, ortalamamızı yazdık. Bizim hipotez yapımızın artık sol tarafıyla bir işimiz yok. Çünkü 180'in üzeriyle ilgileniyoruz ve 180'in üstünde bir değerin buradaki güven alanı içerisine düşüp düşmeme olasılığıyla ilgileniyoruz. O yüzden de buranın kuyruk sağ tarafına düşecektir ve bu durumda da alfa değeri olacaktır. Şimdi teorik olarak, yani sonuç olarak burası eğer %95'lik bir güvenden bahsediyorsak arkadaşlar, bu yapının biz işte sadece alfa olduğu için 0.05'lik bir alan olduğunu burada gösterebiliyoruz. Peki bu ne işimize yarıyor? Eğer kendi elinizle bu tarz soruları çözmek istediğinizde yapmanız gereken işlemler neydi? Veri yapısını Z-score'a çevirmek, tabii ki normal dağılım varsayımı altındaysa bu Z-score'dan gidip Z tablodan bir alan hesaplamak. Eğer siz hesaplayacağınız alan yapısının her iki kuyrukta da olduğunu, yani böyle bir hipotez yapısıyla çalışıyorsanız bu alanın her iki kuyrukta da olma varsayım üzerinden ilerlemeniz gerekiyor. Bu durumda size verilen alfa değerini ikiye böldükten sonra o alan yapısını hesaplamanız gerekiyor. Eğer tek kuyruk yapısıysa da bu sefer alfa değeri sizin cebinizdedir. Buna göre bir alan hesabı yapılmalıdır arkadaşlar. Şimdi isterseniz birkaç tane örnek soru yapalım. Hipotezlerimizi kurup ona göre bir alan taraması yapalım. Şimdi örneğin sorunun tamamını tabii ki okumayacağım. Çünkü hipotez testleri sorusunun tamamına girdiğiniz zaman H0'ın reddedilip reddedilmeyeceği hakkında sizden bir bilgi isteyecektir. Ben sadece soruların giriş kısmını okuyorum. Bizim zaten yapmamız gereken işlem hipotezimizi kuralım, alanları tarayalım. Tek yapmamız gereken işlem bu şu anda.
Şimdi örneğin bir araştırma sonucunda işte öğrencilerin okula gidip geldiği sürenin bir saatten fazla olduğu iddia edilmektedir. İddia bu, yapı bu. O zaman ilk önce hipotezimizi kuralım. Şöyle H0 diyelim. Ortalama süre olarak mü'yü alalım. Bunun 1 saat dakika cinsinden yazarsak 60 dakikalık bir mü'ye sahibiz. İddia ne? Bu geçirilen sürenin 60 dakikanın daha üzerinde olduğu bize iddia ediliyor. Yani aslında H0 değerinin, pardon H1 değerinin mü'nün 60'tan büyük olduğu yapı bizim için olağan kurulması gereken hipotez yapısı. Güven yapısı %95 ise yani 1 eksi alfaya %95 dersek bu noktada alfa değerimizin aslında bizim için 0.05 olduğunu görürüz. Peki dağılım yapısını çizelim. Şöyle geldim, bir normal dağılım yapısı çiziyorum. Ortalamamın yani mü'mün 60 olduğunu ben zaten biliyorum. Ancak ilgilendiğim kısım ne? Bu yapının sol tarafıyla ben ilgilenmiyorum. Çünkü iddia edilen tutar öğrencinin okula gidip geldiği sürenin 60 dakikanın üzerinde oldu. 60 dakikanın üzerinde olunan alan neresi aslında? Burası. Ve buranın da benim için %95 güvenli yapının sınırını çizmem gerekiyor ki o sınırın şurası olduğunu varsayıyorum. Ve bu sınırın içerisinde kalan yapı benim için olağan. Ancak bu yapının dışarısına, yani benim güven yapımın dışarısına çıktığında işte bu alan arkadaşlar 0.05'e tekabül etmektedir. Ve burası H0'ı reddedebileceğim alandır. İşte bu noktada eğer büyüktür yapısından bahsediyorsak bu kuyruğun sol tarafıyla benim bir işim yok. Ve sağ tarafı üzerinden işlem yaptığım için gittim buradaki sınır alanımı çizdim. Bu sınır alanımın dışarısında kalan aslında güven seviyesi dediğimiz yapı %95 içeride kalan, %5'i de dışarıda kalan alan. Bu dışarıda kalan alanı taradığımda H0 reddedilip reddedilmeyeceği hakkında bilgiyi ben test istatistiği sonucunda bulacağım olan bir değerin bu alan içerisinde mi yoksa bu alanın dışında mı şeklinde yorumlayıp ona göre hipotezimizi red veya kabul etme durumu olacaktır arkadaşlar. Başka bir örnek verelim isterseniz. Tekrar bir sayfa daha açalım. Örneğin ülkemize gelen turistler üzerinden devam edelim. İşte ülke iddia şudur ki ülkemize gelen turistlerin otelde konaklama sürelerinin 10 günden daha az olduğu iddia ediliyor. Yani gelen bir turistin bizim tatil beldelerimizde bulunan otellerde 10 günden daha az bir süre geçiriyor. İddia bu. Geldim H0 hipotezimi yazıyorum. Bu noktada mü değerimin 10 gün olduğunu, iddia edilen yapının ise yani ortalamanın arkadaşlar 10 günden daha az olduğu durum aranıyor.
Geldim tekrardan ben yine normal dağılım varsayımı altında çiziyorum. Ortalamamın 10 olduğu değeri buraya işaretliyorum. Artık benim ilgilenmem gereken alan bu alanın sol tarafı, yani ortalamanın sol tarafıyla ilgileniyorum. Yine %95'lik bir güvenden bahsediyorsak şuraya bir sınır çizgisi ekliyorum. Ve bu sınırın sol tarafında kalan, kuyruğun ucunda kalan, yani ortalamaya çok uzak olan yapının beslediği alan yine 0.05'lik bir alandır arkadaşlar. Ve burası da H0'ın yine reddedileceği bir alandır. Başka bir örnek daha yapalım isterseniz. Bir de çift kuyruk yapalım. Yani tek kuyruğun mantığı bu. Kurulan iddianın büyüktür veya küçüktür, yani belli bir ortalamanın üzerinde veya belli bir ortalamanın altındaysa buna göre tek kuyruk yapısı işaretlenir. Bu tek kuyruk yapısında da alfa değeri otomatikman hangi kuyruktaysa o alfanın tamamı aslında bizim için oradaki alanı tekabül eder. Ancak çift taraflı kuyruk yapısında örneğin marketlerde bulunan işte bir süt ürününün gramajının 300 gramdan farklı olduğu iddia ediliyor. Bu durumda ne yapmak gerekiyor? Geldim tekrardan H0 dedim. H0 hipotezim öncelikle 300'e eşit diyorum, 300 grama. İddia edilen ne peki arkadaşlar? 300 gramdan fazla. Pardon, özür dilerim, 300 gramdan farklı. Bu durumda da bu eşit değildir 300 yapısını buraya yerleştiriyorum. Bakın 300 gramın altındadır veya üzerindedir diye bir iddia yok. Sadece 300 gramdan farklı. Bu durumda da dağılım artık benim için çift kuyruk yapısına döner. Geldim buradan ortalamayı 300 yazdım. Çünkü küçük veya büyük oldu, yani ortalamanın solunda veya sağında yapısıyla ilgili bir şey spesifik olarak ilgilenmiyorum. O yüzden iki tarafla da ilgilenmem gerekiyor. Bu durumda bütün alanım aslında burası ve ben bu iki alan içerisinde simetrik olarak bu alan güven yapısını işaretlemem gerekiyor. Şuraya bir sınır ekliyorum. Şuraya da bir sınır ekliyorum. Ve bu sınırın dışarısında kalan alanlar benim için artık alfa değil alfa bölü 2'dir arkadaşlar. Yani eğer %95'lik bir güvenden bahsediyorsam geriye kalan 0.05'lik alanımı da benim 2'ye bölmem gerekiyor. Ve bu durumda da bu alfa bölü 2 yapısı bizlere çift kuyruk alan yapısını oluşturmaktadır arkadaşlar. Dediğim gibi bu yapılar basit ama önemli olan yapılardır. O zaman bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyelim efendim. Hoşça kalın.